Bugün e, İtalya'daki ziyaret noktamız Napoli şehri ve Diego Armando Maradona'nın efsaneleşmiş olduğu ve benim de taraftarı olduğum Napoli kulübünün stadı, eski ismiyle San Paolo Stadı, yeni ismiyle Diego Armando Maradona Stadı'nın önündeyiz. Burada, e, buradaki tabelaya Maradona'ya saygılarımızı bildirdik. Stickerlarımızı buraya yapıştırdık ve birazdan Napoli şehrini deniz kenarına inerek Napoli şehrini keşfedeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.
Devam edin.